Sen ne işine gideceksin?
İşine.
Ha, işe mi gideceksin? Ne işe gideceksin?
Zaten attan.
Nereye atacaksın?
Sahnede.
Sahnede. Sen baba gibi oyuncu mu olacaksın?
Baba sen de baba da onun oyuncaksın.
Oyuncu olacaksın. Peki. Babanın yanına çırak vereyim ben seni.
Duyak.
Olur mu? Baba seni götürsün orada sana öğretsin. Nasıl yapacaksın? Nasıl yapacaksın? Kendini nasıl atacaksın yere? Öyle mi atacaksın? Sana böyle yapacaklar. Pu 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 yapacaklar. Sen de böyle kendini yere mi atacaksın?
Ana.
Ha.
Ben yaptım tabii.
Öyle mi yapacağız beraber?
Bu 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 diye sonra.
Ha, sonra sen ne yapacaksın?
Zaten attan yere.
Nasıl atacaksın? Öyle mi?
Hoppa.
Hoppa diye. <laughs> Tamam. Ha.
Baba da bu sen de onu oyuncaksın.
Tamam inşallah. Ha.
Şimdi.
Şimdi tamam. Babaya söyleyelim, çocuk kadrosu varsa aldırsın seni tiyatroya, olur mu?
Çocuk oyunu. Çocuk oyunu.
Çocuk oyununda mı oynayacağım? Tamam aşkım.
Ana, Büyük oyunu.
Ha.
Büyük.
Büyük oyununda oynayacağım. Tamam. Babaya bunları söyleyelim, tamam mı? Gelince söyleyelim.
Ana.
Hı.
Yani.
Sahne.
Çıkacak.
Çıkacağım.
Sen de çıkacaksın.
<laughs> Tamam.
Mum yiyeceksin.
Mama yiyeceksin sahnede. Tamam.